Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kızlar ne, ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün günlerden salı. İyi günler. Neyse şaka yaptım. Arkadaşlar bugün gerçekten uyandım her zamanki gibi geç saatte. Kahvaltı yaptım kendime. Ondan sonra kız ne oldu? Yani ben şimdi onun peşindeyim. Sabahtan beri bir kedi miyav miyav diyor, geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Yani beni çağırıyor. Tam böyle çıkıyorum böyle bakıyorum, bakıyorum yok. Arabaların altına girmiş veyahut da hani yok yani. Şimdi onu bekliyorum. Bakalım bir gelsin, bakalım derdi neymiş. Bu arada bugünkü menümüzü ben hemen size açıklayayım. Bugün lahmacun piz, lahmacun pide yapacağım. Ee, annem gelecek. Bir de Figenge gelecek iftara. Aynı mahallede olduğumuz için. O şekilde e, ben şimdi e, bir de kaşarlı yaptıracağım yani. Pide kaşarlı yaptıracağım. Öyle ben çok seviyorum kaşarlıyı da. O şekilde arkadaşlar. Şimdi bugünlüğümüz böyle geçecek. İftarda yani bu var. Ee, bu arada herkese sordum. Maşallah nohut olmasa bilmiyorum ki millet ne yemek yapacak. Herkes ya sulu nohut ya pilavlı nohut ya nohutlu pilav. Etli nohutlu pilav. Yani herkes nohut yapıyor. Aynur abla sen de yapıyorsun aşkım. Esra falan. Ee, bu şekilde. Valla ben de artık e, nohutu <laughs> belki ben de yarın yaparım yani. Herkes nohut nohut demiş. Hasan da nohuta bayılır yani. Belki bu akşam ıslatırım ama kuru fasulye de ıslatabilirim. Benim sağ solum belli olmaz. O şekilde. Bir de ne diyecektim ya? Bir şey diyecek miydim? Bu videomu da attım. Beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bu arada para kazanmam açıldı. Şükür sonunda. Zaten açıktı ama hep problem çıkıyordu. Hep problem çıkıyordu. Sürekli adres yeni, şey, adres doğrula, adres doğrula, pin gelmiyor, bilmem ne olmuyor. En sonunda hani arkadaşlar para yatıyor ama yani hem ne çekebiliyorsun ne hesaba yatıyor. Sadece şey, e, şöyle yapayım. Sadece şeyin hesabında duruyor. YouTube'un hesabında duruyor para. Yani zaten ben çekmeyeceğim parayı yani ben zaten benim bildiğiniz gibi benim hayallerim var çocuklarla ilgili. Yani çekmeyeceğim o parayı. Biriktireceğim onlar gelene kadar.
Yani büyük konuşmayayım. Belki de çekemem. Benim sağım solum belli olmaz. Yani zaten ben onu hem bebeğim için harcamak istiyorum. Hem de ne bileyim işte çoluk çocuk birilerine yardım etmek istiyorum. Yani içimden geldiğince. Tabii Hasan'ın parasıyla da, onun parası benim param yok şimdi şey yapmayın da. Ben hani Hasan'a çok fazla parasına kıyamıyorum. O kadar çalışıyor, yoruluyor yani görüyorsunuz. O kadar sizin için de çektim. Her şekilde emek veriyor. Tabii ki ben de emek veriyorum ama ben yine de hobi olarak yaptığım için gerçekten bana hiç batmıyor yani. Hatta o gün yangın vardı ya bizim evde. Kız ben yine güzelim ya. Rimel sürdüm bugün sizin için. Ee, öyle. Bir de ruj. Rujumu soran olmuş. Ee, rujum Not bilmem lip dis mis mis öyle bir şey sıfır yedi mat ruj, likit mat ruj. O çok güzel Not'un. Ben bunun kahverengisini alacağım. Ee, bu bana Öznur gelinimin hediyesi. O şekilde evde yangın çıktı ya, millet dışarıya kaçıyor, poşete su söndürüyor, ben telefonu arıyorum. Diyorum ulan telefonu getirin bana. Bu şekilde bakalım. Ezan okun arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım, sonra konuşuruz. Sizi seviyorum. Aziz Allah. Şefaat ya Resulallah. Aşkım. Dur geliyorum ben, korkma. Beni bekle, sana bir mama yapayım getireyim. Bekle beni. Gitme. Arkadaşlar ya sabahtan beri bu kedi gidip geliyor. Bir yakalayamadım. Kap da yok. Hepsini attık çöpe eskileri. Bunu haram edeyim gitsin daha günah. Kediye bir şeyler dökeceğim. Şu peyniri yer inşallah. Durun bir. Şunu götüreyim yesin. Hasan kapıyı aç bana. Hasan geldi şimdi. Dur ben bu eskiciyi bir göreyim bir dakika. Yazıklar olsun sana eski. Gel aşkım. Ama gel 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 pisi. Sen burada yersen. Gel. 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 Gel oğlum gel. Gel kızım. Gel ye. Pis, pis, pis. Hadi ye. Hadi gidiyorum ben. Hadi afiyet olsun. Oruçlu musun yavrum? Geç. Geç otur. Geç otur sofrana. O bence beni yavrusuna mı götürecek? Ne yapacak? Hadi gel. Heh, hadi gel gidelim. Gel. Nereye gideceksin? Gel. Neredesin kız? Heh. Hadi gel yavruna götür beni. Hadi. Hadi yürü önden.
Ne istiyorsun hadi? Önden yürü. Heh. Dur bir saçımı düzleyeyim. Hadi gel. Sen mi beni takip ediyorsun, ben mi anlamadım şimdi. Heh, hadi git bakalım. Hadi yavrum nerede? Heh. Nereye gidiyorsun? Aa! Nerede lan? Gel bakayım. Nereden ötüyor? Aa! Evet, koş. Ulan yavrum nerede? Gel burada gel. Gel gel. Nerede yavruların? Kız salak oldum kız, yavrum nerede? Bir yerden bağırıyorlar ama nereden?
Onun bebekleri.
Ha nerede?
Hiç bilmiyorum, ben bir çıktım baktım nereden geldiğini bilmiyorum. Şu arkadan mı geliyor? Bir yerde önce
Şu apartmanda mı acaba ya?
sanki buradan geliyor değil mi?
Yukarıdan mı? Ha buradan.
Bir hemşire var mı?
Hemşire mi?
Bir hemşire bayan.
Ha bilmiyorum ki ben. Valla tanımıyorum.
Onda olması lazımdı.
Bunun yavruları onda mı?
Dağıtmışlar bebeklerini. Birini sahiplendirdiler. Şurada bir adam aldı onun bebeğini. Evinde bakıyor.
Ama daha bu sütten kesilmedi ki.
Bebekler çok küçük zaten.
Ya buradan mı geliyor acaba? Şuradan geliyor ya.
Ben bir de şu arka camdan bir bakacağım.
Ha bak abla sen bana haber ver. Gel bakayım, gel aşkım gel. Gel ye. Şş, bunun yavruları nerede? Kız nerede yavrun? Orada mı? Orada değil ya. Ben oraya giremiyorum ki. Acaba nerede ya? Ses var ama görüntü yok. Bu kedi sesi nereden geliyor? Bunun yavrusunu arıyorum ya. Sen nereye gidiyorsun? Ha? Ye bakayım ye.
Bu taraftan geliyor bebek sesi.
Ne taraftan? Senin apartmandan mı?
Bakacağım sokağın başının o taraftan geliyor.
Dedem beni yine arıyor ya.
Arkadaşlar bir arayalım ya. Bu ciyak ciyak benim içim gitti ya. Yemin ederim bir arayalım nerede yavruları. Bayan gelecek, onunla bir bakalım. Buraya girdi de. Arkadaşlar ben eve hızlıca bir şekilde gelmek zorunda kaldım. Kediyi aradım aradım ama inanın ki bulamadım. Yani ya birinin evinin içinde, çünkü herkesin camları açık. Birisi almış kendine bir tane yavruyu. Ama şu an kedi de yok ortada. Yani bulamadım ya. Çok üzüldüm. Ee, arkadaşlar Hasan aradı. Hasan zaten daha on dakika önce evdeydi. Niye arıyorsun beni ya? Neyse. Ben şu an sinirlendim <laughs> arkadaşlar. Ya böyle tam böyle heyecanlı heyecanlı video anlatıyorum. Ya eskici geçiyor, ya Hasan arıyor, ya dedem arıyor. Neyse velhasıl e, kediyi bulamadım kızlar. Ama tüm gayretim o yönde. Şimdi bunu gelip teslim ettikten sonra e, şey yapacağım. Allah izin verirse bulacağım. Şimdi bunun içine üç tane koskocaman soğan doğradım arkadaşlar. Ondan sonra kıymamı koydum. Domates püresi vardı böyle. Onu süzerek koydum ama. Süzmeden koyarsanız şey oluyor. Soğana baksana. Ben yapamadım. Gerçekten yandı gözlerim, perişan oldu. Ondan sonra e, süzmeden koyarsanız çok sulanır. O da kötü olur yani. Sulu sulu vıcık vıcık olmaz. E, böyle bu şekilde hemen şunu şöyle yapayım. Bakayım evde maydanoz varsa maydanoz da koyayım. O şekilde yapalım. Biber falan da giriyor ama bilmiyorum. Bir anneme sorayım. Şey biber mi? Biber giriyor muydu ya? Hatırlamıyorum bile ne. Uzun zamandır hep dışarıdan yiyoruz. Normal yemiyoruz. Ama böyle daha güzel. Sonra pul biber, karabiber, kimyon, tuz, sıvı yağ falan ıvır zıvırlarını da koydum. Böyle yapıp teslim edeceğim. Akşam da alacağız. Şimdi gideceğim A yüz birden kaşar peyniri de alayım. Onu da güzelce ne içerisine, yani bunun içine değil, rendeleyip koyacağım. Güzel güzel Allah'ın izniyle yiyeceğiz. Şöyle. Bugünlük iftarımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu hazırlayayım, görüşürüz. Evet kızlar, Figen yenge geldi. Mis gibi de çorba yapmış. Bakayım bir karıştırayım. Hmm. Dur bir.
Yürü be Figen. Eline sağlık. Dur ben buna minnacık nane atayım. Kızlar bu kadar nane attım. Nane daha güzel. Hmm, mis mis mis. Ee, lahmacunlar da yani pideler de hazırmış. Figen yenge dedi dur ben gideyim. Sen gitme dedi. Sağ olsun biraz çöp de vardı. Onu da attı. Şimdi ben bunu kapatayım. Hasan daha işte gelmedi. Burada son biraz altını açayım mı acaba? Aslında sıcak ama minnacık daha altını açalım. Bu pis yani daha çok kaynasın. Ondan sonra soframıza geçeriz.
Allah yardımcısı olsun.
Başla sen Figen gel.
Allah yardımcısı olsun. Okundu değil mi?
Okunuyor okunuyor.
Küçük oğlu, küçük bir kızı bir oğlu var. Kızı, kızı yeni evlendi.
Evet arkadaşlar, iyilik yap iyilik bul. Benim amcamın çamaşır makinesi biraz bozulmuştu. Bana çamaşır verdi dedi. Biraz bir posta yıkar mısın? Ben de yıkadım. Aha davulcu geldi bak, rezil oldum. Gece ikide kapanış yapıyorum size. Kıymetimi iyi bilin. Amcam da sen... <laughs> Dur davulcu geçsin. Tey tey. Tey tey. <laughs> Neyse velhasıl. Ee, amcam da işte yıkadı şimdi aldı. Ee, bana bunlardan getirmiş yani bize Hasan'la. Ama biz bunların hepsini yemeyiz tabii, annemi çağıracağım. Böyle iki tane bomba getirmiş. Bu ekler. Bu, bu neydi Hasan? Kazandibi. Hayır bu ekler değil, bu profiterol. <laughs> Bu ekler, bu bilmem tatlı falan filan. Ama ben, ben yemeyeceğim deyip çarpılıyormuşum. <laughs> Hasan şu an akbaba gibi durmuş önünde. Hangisini yiyeyim saldırayım. Ama öyle bir dünya yok. Neyse. Arkadaşlar videom da buraya kadardı. Kediyi bulamadım. Çek ya. Neyse hadi çek. Kediyi bulamadım ama yarın yine arayacağım. Haber vereyim dedim size. Ee... <laughs> Neyse al onu da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Mutlu oluyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, bu, buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.